124 milyar dolar ne kadar yer kaplar? Jeff Bezos'un 2023 itibariyle net serveti 124 milyar dolardır. Eğer bu parayı nakit olarak, hele de Türk lirası cinsinden gözünüzle görmek isterseniz önce zihninizi buna hazırlamanız gerekir. 124 milyar dolar bugünkü kura göre 2 trilyon 335 milyar liraya eşittir. Bu para yüzlük banknotlar halinde 23 bin palet demektir. Bu para paletlerini depolamak için 7 futbol sahası gerekir. Tüm yüzlük banknotları üst üste koyarsanız 2554 kilometre yüksekliğe ulaşırsınız. Bu paraları ucuca eklerseniz dünyanın etrafını 92 kez dolaşabilirsiniz. Bu kadar büyük bir meblağı fiziki olarak nakletmek isterseniz 400 kargo uçağına ihtiyacınız vardır. Neyse ki günümüzde her şey tek bir tuşla da halledilebilir.